Efendim iyi akşamlar. Kopernik pizzadan geldim. Yakamda da yazıldı üzere. Galaksinin en sıcak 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 pizzasını... E, kop ...Kopernik pizzasını getirdim. Kopernik. Kopernik. Kopernik pizzası. Galaksinin en sıcak pizzası. Pizzası. Kopernik. Tamam abi anladık. Siparişimizi alalım. Bize de öğrettiler de kusura bakmayın. Şunu bir bakın. Lütfen. Dikkatini çeker. Bir yerden yiyorsun. Aferin. Akıllı çocuksun. Ver. Borcumuz ne kadar? Bakalım bizim patron size ne kadar sokmuş. Heh. 28 -70 ama sen 14-35 versen yeterli. Niye ya? Ya çünkü gelirken çok güzel koktu biliyor musun? Ben de dayanamam. Bir yerim şişer falan diye çocuktan beri hep korkarım. O yüzden açtım pizzayı. Bir promosyon ol anlama. Seninkine dokanmadım. Olur mu abi böyle şey ya? İstemem ben bunu. Arkadaşım bak benim ilk siparişimde bana zorluk çıkarttırtma. Al abi lütfen istemiyorum. Tam pizza getir bana. Lan bu pizza yarı bana! Ne yapacaksın lan tam pizzaysa? Zaten yemişsin ayı gibi olmuşsun. Pizza yemesin ne olur yarısını benimle bölüşsen ne olur? Zaten sana tamını getirdi. Promosyonunu ben yedim diyorum. Ne senin derdin ya? Nedir senin derdin? Senin derdin ne? Bana söyle bakalım. Nedir senin derdin? Yani şişmansın diye bu kadar mı ego yapılır ya? Ne olacak benimle bölüşsen pizzanı? Zaten bu bencillikle, bu cimrilikle efendim olmuşum bir kilo. Üç ay aç dursan efendim gene dönmezsin. Tamam lan verme, para mara verme. Lanet gitsin be. Cimri şişman bencil pislik seni. Verme tamam. Cimri şişman bencil pislik. Paylaşımcılık, bencil. 电极